İyiydi diyenler. Kaç oldu? Dört üç üç mü oldu?
Altı.
Üç üç oldu.
Evet, şu an üç üç oldu.
Hep beraber üç üç oldu Allah'a şükür.
Sıradaki turumuz, sıradaki turumuz Sen Söyle. Önce e, diğerleri kazandı mı? Evet, diğerleri kazandı. Evet.
Hadi sandalye.
Şimdi diğerleri bize Sen Söyle turunu oynayacaklar. Bunun için iki tane seyirci alabilir miyim gönüllü?
Başka yok mu ya?
Alabilir miyim? Başka gönüllü gelmek isteyen var mı?
Ya sanki bu masadan biri gelecekmiş gibi geliyor bana.
Çay.
Oynama bile.
Yok mu? Gelmiyor.
Evet. Şimdi bir çıkış şeysi alacağız. Siz en çok kiminle kavga edersiniz? Siz? Evet, en çok kiminle kavga edersiniz? Kardeşinizle. Neden kavga edersiniz? Hayır, belli bir sebebi var mı? Hani
Kıyafetini beğenmez.
kıyafetini beğenmez. Başka?
Bence tuvalet sırası.
Tuvalet sırası.
Bunu da üçüncü kişi biliyor öyle mi?
Tuvalet sırası çıkış noktasını alıyorum. Bu iki arkadaşımız tuvalet sırası çıkış noktasıyla bir konuya başlayacaklar ve tıkandıkları yerde ya da istedikleri yerde arkasındaki e, bayanları işaret ettiklerinde cümlenin devamını söyleyecekler. Bu şekilde bir turumuz. Çıkış noktanız tuvalet sırası.
Ee birader yaklaşık üç saattir aynı sıradayız.
Abi ne yapıyor içeride hiçbir fikrim yok. Hayvan. Diş tak konuşacak da bunun da bir sonu olur be kardeşim. Ne yedin sen, neyle besliyorlar?
Abi bence o beslenme değil.
Sıçma yani bildiğin.
Sıçma yani bildiğin. Eğer onu yiyorsa daha kötü zaten. İnşallah sıçıyordur.
Bence yiyordur hayvan çünkü bu hayvana müstahak yani yemek. Yesin, bir şey yapsın. Ne yapsın? Sıçıyor sıçıyor yesin mi bir de şimdi? En fazla sıvar yani onu.
Oo, sıvıyorsa biz gireceğiz daha inşallah. Gerçi ben baktım yaklaşık bize üç gün sonra sıra gelecek. Artık tah bahis falan koyuyorlar ya. Kim ne zaman tuvalete girecek diye iddia oynuyor millet burada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben üç güne
Sıçarım yani.
bırakırım, buraya bırakıveririm. Vallahi bırakırım.
Sen yine üç gün dayanıyormuşsun.
Ben yok yani dayanmak nedir? Bir hafta on, on gün. O.
Ba yok yani bir hafta o gün. Oo, oo.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dayanmak değildir. Ben sana gel şu eczaneden bir fitil alayım.
Yolu kapatayım diyorsun yani komple.
Yok açayım. Açsın ki yol açılsın.
Hadi şey.
Öyle.
Ne dedi?
Senin beynine sıç çıktı biliyor musun?
Bok sıçamayınca.
Beynine <laughs> sıçtılar senin galiba. Neyse olacağı o.
Galiba. Çünkü
Senin göbeğe gitmiş.
senin göbeğe gitmiş, benim beyne gitmiş, senin göbeğe gitmiş. Bok birikmiş la orada bildiğin. Yağma değil o bildiğin, bok yani. Bunun izahı yok.
Sıçınca geçer inşallah. Ben ondan geldim. Diyetisyen yolladı beni buraya ya. Abi ne diyorum bak sen üç saattir bekliyorsun gene ben.
Ben geldim yani beş altı gün oldu galiba.
Ben geldim yani beş altı gün oldu galiba, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Sen nasıl benim önüme geçtin? Onu da anlamadım lan. Ne ara geçtin sen benim önüme?
Abi hesapta karışıklık var. Ben...
Ben şimdi geldim.
Şimdi mi yani?
Tebrik ederim, hiç görmedim ya. Vallahi ne ara geçtin önüme hiç görmedim ben.
Abi ben gördüm, bak uzaktan gördüm seni. Dedim ki... Şey demiş, demiş olmam lazım.
İki haftadır seni görüyorum işte burada ya.
Aslında iki haftadır seni görüyorum ben aslında var ya. Ben bugün geldim ama iki haftadır görüyorum.
Beni mi kesiyorsun lan sen? Ha?
Abi artık bok mok sıçamıyoruz. Ne yapalım işsizlikten.
Var ya bence bundan sonraki hayatımıza
Bok olarak doğalım, sıçmış olalım.
bok olarak doğalım. Sıçmış olalım. Hayatımıza sıçmış olalım ya.
Bok mu olalım sıçalım mı? Sıçan kişi biz mi olalım sıçılan mı olalım? Ben onu anlamadım.
Tuvaletin önündeyiz diye mi bu kadar bok muhabbeti dönüyor acaba? Bayağı şu an pisleşti ortam. Farkında mısın? Bak şuradaki abiyi görüyor musun mesela?
İşsizlik başka ne yapacağız?
Son on. O on yıldır buradaymış adam ya.
Ben iki haftadır görüyorum onu, on yılını bilmem.
Buraya geldiğimde keldi adam, saçı çıktı ya. Daha ne diyeyim ben sana?
Teşekkür ederim. Şimdi tahtaya vuranlar için iki gönüllü istiyorum. Bu taraftan yok mu gönüllü? Sadece cümle söyleyeceksiniz kafanıza göre. O taraftan gönüllü var mı? Yok.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de. Hadi gelin. İki arkadaş geliyorlar. Yapmayı en çok sevdiğiniz aktivite nedir? Siz mesela en çok ne yapmayı seversiniz boş vakitlerinizde? Yatmak. Yatmayı. Başka? Bu tarz.
Anlatmaya gerek yok.
Paten. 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 Bütün gün yapmak. Bu tarz beni. Sizin en sevdiğiniz aktivite nedir? Boş zamanlarınızda ne yaparsınız?
Müzik dinlerim, televizyon izlerim.
Müzik dinlersiniz, televizyon izlersiniz.
Bungee jumping yapan vardı, o gelmemiş bu hafta.
Step aerobik.
Step aerobik.
Aynen.
Aerobik. Alayım mı?
Benden geldi.
Step aerobik. Alıyorum o zaman. Step'i alıyorum. <clears throat> Üçten geriye kuvvetli bir şekilde sayalım mı? Ama gerçekten kuvvetli olsun. Yüzümü kara çıkarmayın. Bu kız sunamadı demesinler oyundan sonra. Hep beraber üçten geriye sayalım. Üç, iki, bir.
Aşkım bak bu göbek öyle dura dura erimez. Bak şimdi başla. Bak iniyorsun, yok çıkıyorsun. Çık. Canım çık.
Hangi ayakla başlayacağım?
Sağ sol fark eder mi?
Solla başlarsam günah.
Allah.
Sağla çık yani.
Tamam bak daha işimiz var canım. Bak.
Tamam da başlıyorum.
Tamam hadi başla artık ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay bir çıkamadı nasıl inecek?
Ah, ee?
Şimdi iniyorsun.
Ama ben...
Aa, bu konuda iyi değilim pek.
Aa, bu konuda iyi değilim pek.
Hangi konudayısın canım?
İnip çıkma konusunda.
Diyorsun.
Evet, genelde çıkıyorum ben.
Ha, iyi olsan ben bilirim. Değilsin yani. O yüzden şimdi in.
Şimdi böyle mi olduk yani? Bak nasıl indim. Konu böyle ciddiyete bağlanınca.
Evet canım. Evet böyle oldu. Nasıl olsaydık?
Hep böyle yapıyorsun ama.
İyi olsaydı.
Aa, pardon.
İyi mi olsaydık? Hı?
Olmasa mıydık?
Ya Allah aşkına ata. Bak geçen bayram annemlere gittik.
Ee?
Dedim ki tamam annesi cadıdır gideyim bir elini öpeyim.
İyi yaptık yani.
Bu bayram bizimkilere gideceğiz atacığım. Duydun mu? Ama bu göbekle seni annemin yanına çıkartamam.
Neden beni mi yiyecek kadın yoksa zombi mi lan senin?
Çünkü
Bira içiyorsun sanacak.
bira içiyorsun sanacak. Çünkü bu göbeği başka şekilde yapamazsın ata.
Ya ben hani annem benim nasıl bir insan olduğumu biliyor. Ben gayet
Saf, temiz, iyi.
saf, temiz, iyi. <laughs>
Canım.
Bak gülüşümde bile bir saflık var yani.
Ya ben bilirim senin o saflığını da. Sen var ya bak olsan olsan
Kavanoz olursun.
kavanoz olursun.
Bundan dolayı mı söyleyeyim bana bunu yani?
Ha benim hayal gücüm geniş. Bence kavanoz olursun.
Sen de
Gözlüklü şirin.
gözlüklü şirin olursun.
Ya bak beni böyle kandıramazsın tamam mı? Gerçekten.
Şirin diyorum sana, daha ne diyeyim ya?
Hayır canım hayır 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 hayır.
Ya hayır, ben senin o şirret anana gitmeyeceğim ya.
Ne demek gitmeyeceksin?
Ya kadın bir kere namaz kılmıyor, namaz.
Ata.
Ne? Namaz kılmayan bir insan olur mu ya? Senin namaz...
Nasıl bir nasıl bir insan olsun isterdin?
Şöyle bir insan olsun isterdim.
Evinin kadını, çocuklarının anası.
Evinin kadını, çocuklarının anası, beş vakit namaz kılan, cumalara giden bir kadın nasıl oluyorsa.
Ata. Bak o benim annem.
Annen olduğu için gitmiyor zaten cumalara. Ya da gidebilir belki.
Benim babam, sen benim anneme dinsiz diyorsun ya, benim babam annemle evlenirken şu şartı koşmuş.
Bıyıklardan dolayı. Ne demiş?
Eyüp Camii'ne gideceksin, tövbe edeceksin. Evinin kadını, çocukların anası olacaksın demiş.
Annen de ona
Böyle şeyler yapmana gerek yok demiş.
Böyle şeyler yapmana gerek yok demiş.
Babam da ona
Su böreği yapsa yeter.
su böreği yapsa yeter demiş.
Sonra anne
Gerek yok, ben mangal seviyorum demiş.
gerek yok ben mangal seviyorum demiş.
Benim annem de biraz tuhafmış aslında.
Öyle. Dilsiz ama nasıl konuşmuş artık ben de bilmiyorum evlenirken demek.
Hiç
Babanı gördükten sonra demek ki dili tutmuş yani evlendikten sonra.
Son on.
yok, benim annem
Mangal sevmiyor o yüzden.
mangal sevmiyor o yüzden.
Ondan mı Cuma'ya gitmiyor senin annen?
Tabii canım, Cuma'da.
Bence senin annen
Mangal kafalı biraz.
mangal kafalı biraz.
Ata abartmıyor musun? Annem o benim. Hani söyle yani böyle daha
Ya ananı da al, ananı da al git be kadın öf!
Sen cami neden bu kadar uzak?
Ne bileyim oğlum ya.
Her şey
Tahtaya vuranlar iyiydi diyenler.
Ya
Diğerleri iyiydi diyenler.
Ya bak yanlış söylüyorum. Ya ne fark eder, diğerleri sizsiniz işte. Biz kazandık, tamam zor da var.
Allah Allah ya.
Bir daha yapalım onu.
Oylamayı bir daha istiyorum ben ya.
Tamam, oylamayı bir daha yapıyoruz.
Bu taraf, bu taraf kazandı diyenler önce bir görebilir miyim ya?
Diğerleri.
O tarafı görsek.
Ta- tahtaya vuranlar. Bence diğerleri.
Bizde.
Eşitmiş ya.
Tamam, onlar bence diğerleri aldı.
Adam haklı, eşit. Gayet eşit.
Sıradaki turumuz kağıt turu. Bunda yazdığımız kağıtları kullanacağız.
yirmi dokuz tane var.
Kaç?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.